Çok önemli, çok kritik yeni bilgi ve bilgiye ulaşmış. Bu önemli. Yani ne demek istiyorum? Yani Güllü'nün cinayete kurban gittiği yönünde ciddi fiziki belge ve bilgilere ulaşmış. Ve bu belge ve bilgilere ulaşmasının ardından Güllü'nün kızını ve Sultan'ı teknik takibe almış ve Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bizzat yürüttüğü ve onların talimatıyla zaten Güllü'nün kızı bir süredir Büyükçekmece'deki bir arkadaşının evinde kalıyormuş ve tabii ekipler de Güllü'nün kızının kaçma ihtimaline karşı günlerdir o evde gözetleme, yani teknik takip, yani fiziki takip gerçekleştiriyorlarmış ve dolayısıyla Güllü'nün kızının kaçma ihtimali burada tespit edilmiş, değerlendirilmiş ve bugün itibariyle Güllü'nün kızının, yani Tuğyan'ın arkadaşı Sultan'ın da o eve gelmesiyle birlikte bir hareketlilik tespit etmişler. Ve valizleriyle birlikte kaldıkları evden apartmanın dışına çıkarken valizleriyle birlikte ve operasyon için düğmeye basılmış ve operasyon gerçekleştirilmiş ve Güllü'nün kızı Tuğyan ve onun arkadaşı Sultan yurt dışına kaçma şüphesiyle gözaltına alındı.